Ve kezeba insan çevibe. Gençliği, Batman'ın kadınları, anaları, tarihi bir dönemde tarihi bir sahiplenmeyle on binlerle alanlarda, meydanlarda zindanların yalnız olmadığını, ölüm orucunda bedenini özgür iradesiyle açlığa yatıran arkadaşların yalnız olmadığını, o taleplerin milyonlarca Kürt'ün talebi olduğunu gösteren Batman halkına her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
oruçlarının kırk altıncı güne geldiği son derece kritik bir dönemde, belki de saniyelerin dahi önemli olduğu bir süreçte Batman'dan bir kez daha duymayan kulaklara, körleşmiş vicdanlara seslenmek istiyoruz. Bugünkü mitingimiz, bugünkü mitingimiz, yarın Adana'da yapacağımız mitingimiz, Salı günü ayın otuzunda her yerde hayatı durdurarak, kontaklarımızı kapatarak, iş yerlerimizi kapatarak, okula gitmeyerek, alanlarda, meydanlarda taleplerimizi haykırarak, yine, yine ayın üçünde Amed'de istasyon meydanında yapacağımız büyük mitingle işte bu kritik günleri, saatleri çözüme evriltmek istiyoruz. Geldiğimiz bu kritik aşamada şimdi artık lafın, sözün kıymetinin bittiği yerdeyiz. Bugünden sonra lafla peynir gemisinin yürümediği, yürümeyeceği artık anlaşılmalıdır. Yine İmralı kosterinin yürümediği anlaşılmalıdır artık. Biz yaptığımız cezaevi ziyaretlerinde bu kararlılığı gördük. O nedenle açlık grevlerini bitirin çağrısı yerine bu taleplerle ilgili meşru, haklı, barışın önünü açacak bu taleplerle ilgili somut şeyler yapma zamanıdır. Gençlerimiz, bu halkın evlatları, kahramanları zindanlarda ölsün diye değil, ölmesin diye meydanlardayız, alanlardayız. Sadece altı yüz tutsağın talebi değil, B D P'nin talebidir, milyonlarca Kürt'ün talebidir. Hükümet bunları ilk defa duyuyor da değil. Bir buçuk yıldır gemi bozuk, hava bozuk, koster tamirde diyerek dört yüz altmış günden fazladır İmralı'da tecrit uyguluyorken ve biz bunu, bu hukuksuzluğu her yerde hiç sıkılmadan hem başbakana danışmanlık yapma sıfatları var, hem milletvekili sıfatları var bu bazılarının. Aslında, aslında bunlar leş kargalarıdır. Ve bu kargalar bu başbakana kılavuzluk yaptıkları müddetçe de başbakanın burnunun nereden çıkmayacağını hepimiz iyi biliyoruz.
Biz ölümleri durduralım diye yürüdükçe sizin faşist zihniyetiniz karşımıza panzer olarak çıkıyor. Sizin faşist İçişleri Bakanı zihniyetiniz gaz olarak, çöp olarak karşımıza çıkıyor. Kim ölümden yana, kim barıştan yana, herhalde halkımız artık bunu her geçen gün daha iyi anlıyor. Sizin gibi kargaların karşısında bizim gibi şahinler var. Siz karga oldukça biz şahin olacağız. Bunu unutmayın. Ama, ama karşımızda bir çözüm zihniyeti görürsek biz ak güverciniz, barış güverciniz.